Ona üzülmemek, üzülmek değil sevinmek lazım.
Cennete gitmiştir. Buluğ çağından önce gitmiştir diye. Peki. Asabiyet, bağnaz, geçimsiz, ilkesiz düşünme ve yaşama arzusudur. Asabiyet, milliyetçilik, menfi milliyetçilik. Ve aynı zamanda asabiyetin e, Türk, Türkçedeki manası sinirlilik. Asabiyet, asabiyeti cahiliye, el İslamiyetül asabiyeti cahiliye. Veda hutbesinde Allah Resulü üç tane şey mi dedi? Ayağımın altındadır. Ayağımın altına almış. Bitmiştir o. Kan davası. Tamam mı? He?
Riva mı?
Riba. Bir de
Kölelik mi?
menfi milliyetçilik.
Bilmiyorum.
Ondan sonra nasihatlarından bir tanesi de e, raiyetinizin, e, emrinizin altında olanlara zulmetmeyiniz. Eşiniz size emanettir. Hasan'ın emaneti ise gidin atın çöpe. Eşiniz var ya, git Halice at. Git kıyma makinesine ver. Benim emanetimse bir şey getirmezsin. Benim cehennemim yok. Ama eşiniz Allah'ın emaneti ise emaneti ihanet edersen Allah'ın da kıyma makinesi vardır. Tamam. Kimin emanetidir?
Allah'a.
O zaman o emanete öyle bak. Bugün yaz şey yapmıştım. Allah'ın sana nasıl davranmasını istiyorsun ahirette? Çok kolay. İşte nasıl istiyorsun?
Merhametli.
Ha, o zaman nasıl davranmasını istiyorsan sen Allah'a öyle davran şimdi. Alacağın olsun. Men dakika dukka çalma kapıyı, çalarlar kapıyı. Allah'a nasıl davranıyorsan şimdi, saygılıysan saygı göreceksin. Değer göreceksin. İtaat ediyorsan Allah sana merhamet edecektir. İtaat etmeden merhamet bekliyorsun. Sevmeden sevilmek istiyorsun. Suratın mahkeme duvarı gibi insanlardan güler yüz bekliyorsun. Onlar takkemde var.